Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki reçeli aynı anda yapacağız. Aslında reçeller de birbirine benzeyen reçeller. Bir tane çeri domatesinden, yeşil çeri domatesten reçel yapacağız. Bir de çeri domates olmayan <laughs> normal yeşil domatesten dilimleyerek yeşil domates reçeli yapacağız. Buyurun başlayalım. Çeri domatesleri altlarına çok ufak çentikler atıyorum bıçakla. Dilerseniz bunun yerine kürdanla da birkaç yerinden delebilirsiniz. O belki daha iyi de olabilir. İçine de girsin istiyorum çünkü şerbeti. O yüzden ufak ufak çentikler atıyorum. Ben bunları soymaya gerek duymadım ama yaptıktan sonra fark ettim ki soyulsa daha güzel olurmuş. Büyük olanları da bu şekilde ikiye kestim. Daha büyük olan normal yeşil domatesleri de çok ince olmayacak şekilde dilimlere ayırdım. Dediğim gibi soyulsa çok daha iyi olurmuş. Çünkü sonrasında ufak ufak kabuk atanlar oldu. Çok rahatsız edecek bir şey değil ama denemek isterseniz eğer soyup da deneyin. Öyle çok daha lezzetli olacaktır, çok daha iyi olacaktır eminim. Yani yaptığım yanlışları da söylemeliyim ki siz de yaparken o yanlışları yapmayın. Ben her iki domatesi de kireçli suda biraz beklettim. Dağılmaması için, daha kıtır kıtır olması için kireçli suda 3 saat kadar beklettim. Bu arada çeri domateslerin içine kırmızı domatesler de ekledim birkaç tane renk versin diye. 3 saat beklettikten sonra çok güzel bir şekilde birkaç su domateslerimi yıkadım. Bu işte sizi yanıltmasın. Ben ikisini ayrı ayrı video yapmadım. İkisini tek bir videoda topladım. Hem çeri domatesi hem normal yeşil domatesi. Şimdi her ikisi için de şerbetimi hazırlıyorum. Bunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz şekerini. Birebir ölçü güzel oluyor. 1 litre su, 1 kilo şeker. Genelde ben bu şekilde kullanıyorum. Hatta <laughs> fark etmişsinizdir 3 tane tencere var. Ben bir reçel daha yaptım. Bir de erik reçeli yaptım. Onu da ayrıca paylaşacağım.
Suyum kaynamaya başladıktan sonra domateslerimi içine atıyorum. Sonrasında içine karanfil, limon kabuğu da ekledim ve limon da sıktım. Dilerseniz badem içi falan atabilirsiniz. Onu diğer patlıcan reçelinde falan kullanmıştım badem içine ve çok güzel olmuştu. Fakat bunları da kullanmadım. Ama eklerseniz de güzel olur. Reçellerim kaynıyorlar. Bahsettiğim gibi böyle ufak ufak kabuklanmaları görüyorsunuz siz de. O yüzden dediğim gibi ben soymanızı öneririm. Bu da <laughs> erik reçelim. Ve ayrıca sos yapıyorum aynı anda. Ateşi yakmışken ben hepsini üzerine aldım. Kaynattıktan sonra şişeledim. Yani olup olmadığını iki yöntemle anlayabilirsiniz. Birinci yöntem, tırnağınızın üstüne çok ufak bir damla aldığınızda reçelin suyundan, eğer o çok akışkan değilse, hemen akmıyorsa olmuş demektir. Ya da bir çay tabağına, ufak bir tabağa alıp soğutup yine deneyebilirsiniz. Görebilirsiniz olup olmadığını kıvamının. Çeri domatesi olan reçeli ben biraz daha sıvı kıvamlı tuttum. Küçük oğlum öyle <laughs> seviyor benim. O yüzden onu aslında biraz daha kaynayabilirdi ama ben kaynatmadım. O şekilde bıraktım. Deneyen herkese afiyet olsun. Kolay gelsin. Ben çok yeni bir kanalım. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler.